Merhabalar Başaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu hafta biraz böyle herkesin kafalar gidik diyebilirim. Biraz endişeli, çoğunluk endişeli, bir tık endişe var. Sebebini bilmiyorum. Niye bu hafta böyle oldu ya? Umarım gerçekten iyi şeyler olur hayatınızda sizin de. Şöyle biraz yine endişeli. Aslında şöyle her şey yolunda gidiyor. Kupa ikilisi, parasıyla böyle maddi durumunuz konusunda da iyi şeyler oluyor ama bir tık böyle endişeli görünüyorsunuz. Ama hani endişelenmemeye çalışsanız çok daha iyi. Çünkü hani kılıç sekizlisi, şimdi buradaki kadın gözlerim bağlı, ellerim bağlı, işte ben ne yapacağım burada falan, buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum gibi bir şey, bir durumda ama yani burada kılıç var, bu ipi kesebilirsin kılıçla, gözlerini açabilirsin, kuş gelmiş, kedi var, şeyin var, süpürge ama gidersin abla sen buradan yani. Hani boşuna geriliyorsun, yapma. Kupa dörtlüsünde adam burada diyor ki 3 tane kupam var, keşke bir tane daha kupam olsa. Yanında kupa geliyor ama adam 3 kupaya odaklanmış falan. Siz olana odaklanmayın arkadaşlar. Yani etrafınıza bakın, çözüm yolu bulmaya bakın ki Başaksınız, bunu yapabilirsiniz ama Başak negatife odaklandığında da çok takar yani, biliriz. Takmayın arkadaşlar. Takmamaya çalışın. Biraz böyle sevgiliniz falan varsa ona böyle keyifli vakitler geçirmeye çalışabilirsiniz. Eğer bir sevgiliniz yoksa ve kupa ikilisi şimdi şey hani şey diyorsanız ya birinden hoşlanıyorum, onunla olacak mı bu iş, bence olur ya. Hani o kadar negatife düşmeyin. Olabilitesi yüksek görünüyor. Çünkü parası falan da çıkmış ya. Ya bu eğer bir iş ortaklığı, bir iş başlangıcı gibi bir şeyse oradan da güzel bir şey gelir gibi görünüyor Başaklar. Devam edelim. Bak. Kılıç dokuzlusu çıktı. Siz bayağı bu endişe boyutunu arttırıp zihinsel olarak bayağı arttırıyorsunuz galiba. Niye yapıyorsun ki bunu Başak? Devam edeceğim. Biraz daha seçeceğim kart.
Şimdi Başak bunu niye çok gerçekten düzenli oldu. <laughs> Başak Burcu'na harika bir kart dizilimi. <laughs> Durun arkadaşlar, şey toparlayayım şuraları bir dakika. Evet Başaklar, şimdi siz neden bu kadar kasıyorsunuz? Çünkü kılıçasıyla bir şey başlamak istiyorsunuz muhtemelen. Ve bu başlamak istediğiniz şey çok uzun zamandır istediğiniz ve gerçekten sizi duygusal olarak tatmin edebilecek, size huzur verecek bir şey sanki bu. O yüzden bir ilişki olabilirmiş gibi düşündüm yine. Ama mesele pek de zihine düştüğünüzde, zihinsel olarak düşündüğünüzde hikayeyi zorlaştırıyorsunuz. Arkadaşlar lütfen düşünmeyin ya Başak, sen düşünme lütfen. Çünkü hikaye pek senin zannettiğin gibi değil işte. Para yedilisiyle ya sen hiç meyve vermez zannediyorsun o bahçe ama o bahçeden hani evet müthiş bir verimlilik almasan da yine de sana yetecek kadar bir şeyler kazanıyorsun. Yani tamam evet muhteşem verimlilikte değil ama hiç yoksan iyidir. Heyben doluyor yani ve asa dörtlüsüyle yine böyle eğlenceler, coşkular, güzel, neşeli vakitleri temsil eder. Yapma ya, sen düşünme. Akışa bırak. Akışta ol Başak. Rica ederim. Neşeli ol. Evet, neşeli ol. Neşeye odaklan, huzura odaklan. Biraz da negatife düşmeye çok meyyal görünüyorsunuz Başaklar. Olabildiğince böyle ılık kalmaya çalışın. Biraz daha neşeli, keyifli olmaya çalışırsanız bu hafta çok daha iyi gider gibi görünüyor. Evet, açılımınız böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.